Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Tower of Hell oynuyoruz arkadaşlar. Tower of Hell. Bildiğinize göre Tower of Hell e, istediğiniz arkadaşlar yorumlara da söylediniz. Ben de çekeyim dedim ya. Çekeyim dedim. Noobluğumdan çekeyim dedim böyle. Noob olduğum için biraz kendimi geliştirdim böyle. Hı, geliştir, geliştir. Öyle öyle. Şimdi benim internetim niye çekmiyor? Asıl bu. Şimdi arkadaşlar ben az önce video yüklüyordum. Şimdi bir baktım internet çekmemiş. Ben dedim hemen internete koşayım şöyle. Şöyle dıbı dıbı yürüdüm ayaklarımı çıplak çıplak gibi. Aynı böyle. Ondan sonra ondan sonra bir baktım fatura gelmiş. Hatta çok ha. Kaç biliyor musun? beş yüz milyar. Bunu ödeyebilir misiniz oğlum? Aga bak aga in yazıyor. Ya ne aga bunu ödeyebilir misin diyor. Ha bir sıfır da böyle ha. Adam gibi benim oha. Sıfır saniye varsa nasıl geçebilirim? Sıfır sıfır. Ee, başka video çekelim ya, bu güzel olmadı arkadaşlar. Şimdi bir de bu geliyordu arkadaşımızla. Arkadaşımızı trolleme videosu. <laughs> Bunu en çok çok sevdiniz. Böyle abi bir tane daha çek. Abi sen başarırsın. Onu tokattan yere indirirsin dedi. Ben dedim. Oğlum siz niye bu kadar seviyorsunuz dedim. Oğlum sizin kafanız mı gitti lan? Ben böyle olduğum zaman adam aşağıdan beni öldürüyor. Zıplıyorum adam aşağı vuruyor. Ben ben daha aşağı inmeden ölmüş sayıyorum. Nasıl oğlum diyorum. Ama sonra gidiyorum. Adam ne yapıyormuş biliyor musun? İçinde kalp varmış böyle. Benim aşağı ineceğimi biliyormuş böyle. Diye vurmuş böyle. Ondan sonra ben dedim oğlum hile misin? Hile misin? Ne arıyorsun dedim orada. Yerinde dur dedim bakayım. Seni ondan sonra konuştuk. Oğlum sen hile mi yapıyorsun dedim. Bak ben artist artist laflarını yapma dedim. Ee, ondan sonra bak. Ondan sonra bir konuştuk. Ona kavga çıktı bak. V S attık ondan sonra bir sıfır Kerem yendi. Yani ben yendim. Gördü ondan sonra havasını.
Söndürürüm ha adamın havasını ha. Ama sizin söndürmem arkadaşlar. Ee, şimdi sizden bir like istiyorum. Tamam mı? Bir tane like atın. Yeter. Yeter ya. Bir tane like atın sadece bak. Size sadece bir tane bak. Herkes bir tane atma, sadece bir kişi atsın. O da video iyi yani, iyi gariplik. İyi güzellik. Böyle. Yapsın. Bu arada ben bunun Türkçesini biliyorum. Loading map. İşte böyle. Ne ondan sonra V S attık adamla. Ondan sonra kavga çıktı. Anam benim anamı sevdi. Ondan sonra da dedim bu adam görünmezlik almış. Bak beni nasıl öldürdü orada. Ondan sonra beni yaptım. Evet yapıya yolladım. Bir milyon kişi yolladım. Evet bir milyon kişi yolladım. Böyle ister camı kırsın. Polisleri de yaptım. Anasını satayım. E, ondan sonra bir güzel adam benimle dalgasını yere vurdu böyle denize denize. Dalga dalga dedi ondan. Dalga dalga dedi böyle. Dalga dalga. Dalga kaldı böyle. Böcek gibi yere yapıştı adam ondan sonra. Ondan sonra dedi abi sen kaç milyon kullanıyorsun dedi. Ben dedim galiba bir buçuk milyon. Hayır o da onu sormadı. Ondan sonra bir hava vurdu yukarıdan şimşek çaktı. Ondan sonra dedi ben bende bir gariplik var dedi. Ondan sonra aga sen benimle ne yapıyorsun dedim. Aga sen bana sihirbaz mı yapıyorsun dedim. Ondan sonra bir bir başladı hep bir hep bir dedi ortana. Ondan sonra da bir tane murder varmış. Ondan sonra bir tane murder varmış varmış. Herkesi öldürmüş çoban gibi. Ondan sonra da adam demiş ki senler, oğlum sen ne yapıyorsun demiş. Oğlum bak seni bıçakla öldürürüm demiş. Bana bir daha öyle artistik öyle yapma dedi. Yoksa havan söner dedi.
Ondan sonra da bir murder vardı. Ondan sonra bir şerif geldi. Aga ortalık karıştı kalıştı. Vuramadı vurdu. Murder vuramadı vurdu. Ay işte öldüre öldüremedi öldürdü. Ondan sonra da oyuna başladık işte. Ondan sonra e, ondan sonra da Romero oynadık böyle. Şerif murder işte. Böyle böyle oynadık ha. Ondan sonra da gittik yanımıza. Anasını satayım. Lagalanga, lagalanga, kokuna koche piasronita, kokuna koche piasronita, kokuna, kokuna nasıl öldürdün? Şimdi bir varmış bir yokmuş. Hasrettin Hoca bir gelmiş evine. Çocuklarını karşılamış böyle. Ne yapıyorsunuz oğlum demiş moruklar. Ondan sonra aradan bir gün geçmiş. Ondan sonra böyle deme böyle bir sesler gelmiş. Adamlar gelmiş biliyor musun? Ayağını kokturmuş o. Ondan sonra bir yapısı baba böyle. Oğlum sen kime artistlik ama? Baba. Ben bir daha öyle artistlik yapsam demiş. Bak ağzını yerden vururum. Bir daha senin gözünü bulamazlar. Ondan sonra dedi yani. Sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Öldüremem dedi. O zaman ne karışıyorsun dedim ha. Yerden yere vurdurdum adamı. Yerden yere vurdurdum adamı. Ondan sonra bir kere oğlum sen ne kadar güçlüsün dedi. Ondan sonra da Nasrettin Hoca ölmüş. Ondan sonra da Allahu Ekber ezan okumuş. Ondan sonra da aradan yıllar geçmiş. Çocukları büyümüş. Abi olmuş. Ondan sonra da okullara gitti altıncı sınıf yedinci. Okulları da bırakmış. Yani gitmiş okullar, yani ne demek isterim şimdi.
He, neydi ya? Heh. Şimdi yani okullar geçmiş, okuma yazmayı öğrenmiş, sınıfları bitirmiş. Ondan sonra da e, büyümüş, büyümüş, büyümemiş, büyümemiş, osurmuş, osurmamış. Ne bilelim. Değil mi? Yerden yere vurdurttun ha. Annem mantar yaparım basit. Ben ben bununmuş arkadaşlar baba arka baba. Arka sokak ne yapıyorsun? G G is bro, G G is bro, G G easy easy bro, G G easy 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 bro, easy bro, easy bro demiş ondan sonra. Ondan sonra kendisi poro satıyormuş. Ondan sonra demiş şimdi aga
Baby маленький котенок.
nasıl anasını satayım? Kanalıyız, kanallıya. Kaçtık, kaçtık, kaçtık.
Evet abi. Harika kakalar ne yapıyorsun? Tamam. Evet benim arkadaşım orada. Bana söyledi çünkü bir tane gösterdi. Sen beni oradan nasıl bulabildin? Ne yapayım? Ne yapayım? Aa dur lan, biz videodaydık değil mi? Şimdi demiş ki birisi Nasrettin Hoca ölmüş. Ee, nerede kalmıştık? En son büyümüştü evet. Ondan sonra evlenmişti. Ondan sonra bir bakmış. Bu oyuna girmiş ha. Squid Game. Böyle adam kokunla konçi pinyasroni demiş. Kokun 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 demiş ondan sonra. Oğlum sen kimi kokturuyorsun adamı? Adam da şaşırmış bir an böyle gülmekten osurmuş altı. E ondan sonra ne olmuş? Ben nereden bileyim o kadarını lan? Ondan sonra da bilmem, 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 bilmem dedim, bilmem demiş. Ziyaret etmiştim. Bak. Bir de şeref olsak daha iyi. Dur lan şurayı
I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay.
Ha?
Wake up, I'm wasted still. Realize.
Hani kaç kala kali.
Barakara, anekara, ane go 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 go, go go, one go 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 go. Ooh, what's gonna gonna don't get don, gonna don't get don, the sun gonna gonna don't gonna don't get don, don't get don, don't get don, don't get don, don't get, don't get. Hı, dur. Ben bunlar var ya. Şimdi şuraya doğru adam zaten onu tak. Taktığı belli, taktığı. Hı, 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 hı. Brr, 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 brr. Dur, uçağı neymiş? Yok lan. Hocam bu benim en kötü arkadaşım arkadaşlar. Biliyorsanız ve ben de bunu sevmiyorum. Üstüne ihbar atıyorum. Bilin yerden yere sikiyorum. Brr, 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 brr. Evet, en pahalı kutudan açıyoruz. Aga içime bir his geldi böyle. Açmama hissi geldi. Ben ama sizin için değer ya. Bir efsanem olsa yeter bana. Ananı satayım. Ya o kadar mı değdi ya? İnşallah arkadaşım öyle bunu öldürmek ya. Neyse ya. Şimdi dur bakayım sen. Aa dur, para var ilk defa gördüm. Tamam. Şunu da alalım. Alalak ne? Alalak ne? Alacağım.
Kelimelerle dolu dağarcığım. Yabancıyım ama Amcam da sapancalı. Her şekle girerim.
Evet. Evet arkadaşlar, sizi güldürmek için her şeyi yapıyorum. Ee, yani e, uğraşıyor işte. Abi tamirci misin de uğraşıyorsun? Bak böyle güldürebilirim. Güldür güldür şov. Güldünüz mü lan? Ben güldüm kendime. Gülerim tabi. Kendi insanına da gülmüyor.
Kendini tanıtsan benim adım bir amca hasret insan. Ben her kadına kibar davranırım. Şiirler okur sarılıp
Oraya nasıl çıkabildin acaba?
Sevmem ama anlarım. Kadın ruhundan sonra ama kapatırım. En iyisi benim, anladın mı değerimi? Seni seviyorum, hadi bırak diğerini. Seni çiçekler içinde yaşatacağım, bunu bil. Amacım amına kürekle vurmak değil. Değil. Sadece seni almak istiyorum, sarılıp uyumak.
Targıtı gargıtı beni bu kadar para yeter ya.
Cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining tacos.
Aga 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 aga. O g g gır gır gır. Gır gır gır. Arkadaşlar gelin. Tristonu yapak. Evet. Şuradan günlük ödüllerimizi. Şöyle gelin biz bununla beraber dans edelim şöyle mis gibi. Evet arkadaşlar he ay kafam. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar ve bye. Gi.